Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın nefesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sız eyvallah, sen piri kızı eyvah, alnımda yazı eyvallah, yörük dağın karadır, efem sevda kanatır, alacanın nefesi. Alacanın nefesi, alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın nefesi. Alaca kuş uçtun mu, efem pişman oldun mu, alacanın nefesi.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan.
Sancar ne yapıyorsun? Bırak. Oğlum sen de manyak mısın lan?
Sancar efem sevdasını unutup başkasıyla evlenmiş ya, kızacağı aklıma gelmedi.
Götür lan o aklını.
Ya Sancar, Sancar.
Götür o
Lan, lan, lan. Getir. Üç tane beyin hücresi var ya. Bir türkü için kime zıplıyorsun? Değer mi?
Kime değer lan ha? Kime değer? Sana değer mi ha?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyorsunuz? Yürü git lan! Ne oluyorsunuz lan siz? He? Ne oluyorsunuz?
Ya Loki'ye sinirlendim delilendim dede.
Lan. Ee, attı bana yani benim kafamın tasını. Attırmayın. Sanki görmüyorsun. Kırk yıllık kopa Muhsin'i mi kandıracağınızı sandınız? He? Lan ben kaçın kurasıyım. Kaçın kurasıyım. Bilmiyor musun? Bilmiyor musun?
Sen tövbekar oldun ya dede, kura mura şaşmıştır sende.
Ne, ne, ne lan sen? Bu zamanda sırtını dayayacak dost bulmak kolay mı? He? Kolay mı? Oysa siz elinizdeki dostluğu küle döndürüyorsunuz.
Sen bu işe karışma Kolpa dedem.
Ha, karışmayacaksın. Karışmayacaksın. Şimdi siz dışarı çıkacağınız, dışarı çıkacağınız, dışarıda gari kimi dalaşıyor musunuz? Yoksa kuzu kuzu meyler misiniz? Onu bilmem. Ama içeri girerken sadıç gibi gireceksiniz. Anlaşıldı mı lan? Kalkın. Haydin. Lan Cüneyt. Bu sazın teline. Ana. Çal lan çal. Ah.
Mapushane içinde yanıyor gazlar. Mapushane içinde yanıyor gazlar. Bayramdan bayrama canım aman çalınır sazlar. Bayramdan bayrama da canım aman çalınır sazlar. Kimin annesi ağlar, kimine kızlar. Böyle de düştüm zindana, yanar yanar ağlarım. Demirde parmaklıktan canım bakar döner ağlarım.